X sürekli rastgele değişkeninin olasılık yoğunluk fonksiyonu verilmiş. Dikkat et, integrale götürecek bizi. Buna göre varyans 4x. Şimdi biz önceki videolarda şöyle bir şey görmüştük. Varyans dışarıya a kare olarak çıkıyordu. Yani 4 dışarıya 16 diye çıkıyordu. Ve bu 16 tane varyans x'i soruyor bize. Peki varyans x neydi? Ex kare eksi ex'in karesine biz varyans diyorduk. Şimdi burada önce ex kareyi bulalım hadi. Ex kareyi bulalım. Neydi ex kare? 0'dan 1'e, çünkü diğer durumlarda 0 geliyor ya, o yüzden 0'dan 1'e alıyorum. X kare çarpı fx. Yani fx dediğimiz şey 2 eksi 2x dx. Bu da eşittir. Hemen çarpalım. 0'dan 1'e 2x kare eksi 2x küp dx. Aldım integrali. 2 çarpı x küp bölü 3 eksi 2 çarpı x üzeri 4 bölü 4 geliyor. Sınırlarımız 0'dan 1'e. Şununla şu gitsin bir. 1 yerine yazıyorum. 2 bölü 3 eksi 1 bölü 2. 0 yerine yazdığım zaman iki tarafta 0 geliyor. O yüzden direkt 0 yazdım. Şimdi burayı 2 ile genişlettim hemen. Burayı 3 ile ne yapıyor? 4 eksi 3'ten 1 bölü 6 geliyormuş bizim ex karemiz. Tamam. Şimdi hemen ex'i bulalım. Ex'i bulalım. Ex neydi? İntegral 0'dan 1'e x çarpı fx. Yani 2 eksi 2x dx'imizde. Çarpıyorum burayı. İntegral 0'dan 1'e 2x eksi 2x kare dx. Aldım integralini. 2x kare bölü 2 eksi 2 çarpı x küp bölü 3 sınırlar 0'dan 1'e. Şunu götürdüm. 1 yazıyorum ben. 1 eksi 2 bölü 3 eksi 0. Bu da ne geliyor? 1 bölü 3 geliyor. Değil mi? Tamam. Şimdi bizim ex karemiz 1 bölü 6 idi. Ex'imiz de 1 bölü 3. Hatta şunun karşısında yazalım hemen. Ex'imiz 1 bölü 3. Şimdi ex kareden yani 1 bölü 6'dan ex'in karesini çıkartıyorum. Ex'imiz 1 bölü 3'tü. Karesi 1 bölü 9. Hemen 9 ile 6 ile genişlettim. 3 bölü 54 geldi buradan. Devam edelim.